Ne o hanıma? Allah'ın selamını da mı esirgiyorsun bizden?
Ben çok iyi biliyorum kime selam verip vermeyeceğimi Çolak Ağa.
Ha öyle mi? Bizi beğenmiyorsun yani.
Çolak, uzatma.
Sana güzel bir zarf alacağız, tamam mı? Zarfla beraber postalayacağız.
Hadi. Hadi. Sen...
Köleler. Hanım ağa değil mi o ya?
Allah Allah ya. Kendimizi bir beğendiremedik hanıma ya. Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Hanım ağam. Ne konuşuyor bu?
Aa, Gaffur. Ne bu haliniz?
Ne varmış halimizde?
Çok şıksınız, saçın başın.
Şimdi <laughs> saçımı Tahir abi yaptı. Gittim biraz saç uzamış, havalar da tabii ısınıyor, terliyor. Dedim ki Tahir abi saçı kes. Yok dedi, ben bu saçı kesmem. Bu saç dedi arkaya doğru da yatar. Yeni model yapalım dedi. Hadi yeniden taradı arkaya doğru. Orada da Süheyl var bizim fotoğrafçı Süheyl. Ya dedi ikinizin dedi güzel dedi fotoğrafını çekelim dedi. Ana olsun.
İyi iyi.
He hanıma, heves ettik vallahi.
Boşalt artık tarlamı Çolak.
Ne diyorsun lan? Doğru konuş. Koskoca Çolak Ağa var senin karşında.
Çolak ha, tükürüm senin ağalığına. Çöktün aldın tarlama. 2 aydır çıkacağım diyorsun ama bir alt ettiğin yok.
Bana bak, ağzını topla konuş yoksa alırım ayağımın altına.
Çolak, sana 2 gün müddet. 2 gün içinde tarlamdan çıktın, çıktın. Çıkmadın. Seni o tarlaya gömerim.
Bırak bırak. Siz bulaşmayın.
Çok kötü vuruldu herhalde.
Allah Allah. Çok kaşındı bu adam ya.
Evet, evet kurtulmaz vallahi.
Mekanın cennet olsun ağam. Nur içinde yat.
Ha? Çolak Ağa'nın arabası değil mi bu?
Ha vallahi o Tahir emmi.
Allah Allah. Nereden duymuşlar hemen ya?
Vallahi yani Tahir emmi yani kara haber tez duyulur biliyor musun sen?
Ya onlar için kara haber mi? Zil takıp oynamışlardır onlar ya.
He vallahi doğru diyor ha. Şey, <clears throat> benim hanıma af buyurun ama ne bileyim böyle hani huzur istiyordunuz sürekli ama şimdi bunlar çolağın servetine de kondular ya. Yani size var ya kesinlikle böyle huzur vermezler bunlar. Sürekli uğraşacaklar artık.
Allah Çukurova'mızı korusun artık ya.
Amin, inşallah.
Hiçbir şey yapamazlar bize, merak etme.
Yani Betül'le Şermin'den mi korkacağız? Allah aşkına.
Doğru söylüyorum. Şöyle demek istemedim.
Amin. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Mekanın cennet olsun Çolak ağam.
Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun.
Dostlar sağ olsun.
Allah mekanı cennet olsun.
Başımız sağ olsun Betül Hanım. Çolak Ağa'yı kaybettik.
Hepimizin başı sağ olsun. Niye defnetmek için beni beklemediniz?
Nerede olduğunuzu bilmiyorduk Betül Hanım.
Bekleyeceksiniz. Ben Haşmet Çolak'ın nikahlı karısıyım. Toprağa vermeden önce beni bekleyecektiniz.
Betül Hanım siz kaçıp gittiniz.
Kaçıp gittim mi? Ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Siz...
Terbiyesiz! Sus! Cevap verme bana. Hadsiz. Haşmet öldüğüne göre sizin patronunuz benim artık.
İyi de ağam sizi evinden kovdu.
Sen ne cüretle benimle böyle konuşursun? Defol buradan!
Burası benim ağamın mezarı. Beni buradan kovamazsınız.
Hem de öyle bir kovarım ki. Ağan öldü senin artık. Ağanın olan her şey benim. Mezarı da dahil. Defol dedim sana, defol! Tamam Betül'cüğüm. Sakin ol kızım. Nasıl sakin olayım anne? Neler yaptılar bize? Hepsinin burnundan fitil fitil getireceğim.
Ay Betül. Ölüye de sevinilmez ama. Vallahi içim içime sığmıyor.
Dur sen daha dur. Daha neler yapacağım. Artık kimse duramayacak önümüzde. Çukurova'nın altını üstüne getireceğiz beraber. Haşmet Çolak. Hak ettiğin yeri buldum bakıyorum. Hele sen. Sen neler çektirdin bana. Ne eziyetler ettin. Sürüm sürüm süründüm ben senin yüzünden. Adını bile anmayacağım senin. Senden kalan mirası gözümü kırpmadan harcayacağım. Mezarının üzerinde tek bir ot bile bitmesine izin vermeyeceğim.
Bakın siz şimdi kağıt üstündeki evrak işlerini bir an önce halledin. Herkes hala bizi karı koca biliyorken ucuzdan elden çıkaralım malları. Devlet zaten malı mülkün peşine düşene kadar. Oho!
Tabii canım. O sattıklarımızda biz Amerika'ya falan yerleşiriz herhalde değil mi Betül?
Ay tabii anne. Tabii. Ne işimiz var artık Çukurova'da?
Kocana veda etmeden nereye gidiyorsun Betül?
Haşmet.
<laughs> Haşmet ya. Öldüm sandın değil mi? Servetime konabileceğini sandın. Ah Betül. Ah akılsız Betül. <laughs>
Öldün sen. Öldün sen. Mezara koydular seni. Öldün sen.
Çolak Ağa öyle kolay kolay ölmez.
Allah'ın belası. Allah'ın belası. Niye kandırdın beni? Niye? Betül.
Hepsini sen sevin diye yaptık karıcığım. Bak ne güzel. Bütün gün ortalıkta hanım ağa gibi dolaştım. Fena mı? <laughs>
Allah belanı versin sana. Allah belanı versin. Geberemedin, ölemedin ama ben öldüreceğim seni. Benim elimden olacak ölümün. Duydun mu? Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Duydun mu beni? Öldüreceğim. Anne, öldüreceğim seni. Allah'ın belası.
Züleyha burası Çolak'ın evi değil mi kızım? Niye geldik buraya?
Dur ablacığım, birazdan göreceğiz, merak etme.
Ya kalabalık. Biz niye geldik buraya? Bilmiyorum.
Dur işte. Tüm aile buraya gelmiş. Niye geldik? Allah Allah. Niye geldik? Bilgisi olan. Hanım ağam mı? Çavuş sana bir şey var ki.
Yürü.
Haşmet Bey bırakın biz kendimiz gideriz.
Yürü, defolun. Öldüm diye bir zil takıp oynamadığınız kaldı. Defolun gidin evimden. Defolun. Defol.
Çolak ölmemiş.
Ey ahali, beni dinleyin. Bu kadın var ya bu kadın, beni kandırdı. Bana beni sevdiğini söyledi. Ben de inandım. Onunla evlenmek istedim. Meğer sevdiği ben değilmişim. Benim servetimmiş. Evlendiğimiz gece beni zehirleyecekti. Ben de bunu öğrendim ve sahte nikah kıydım.
Yetmedi. Bana tuzak kurdu. Hanım ağanızı öldürmeye çalıştı.
Yazıklar olsun size be. Nankörler, reziller.
Ya.
Şermin Hanım siz nasıl bir yamansınız ya?
Biz de hanım ağanızın verdiği akılla ona güzel bir oyun oynadık. Evet. Şimdi siz de bunların ne mal olduğunu öğrenmiş oldunuz. Ona göre davranın artık. Defolun gidin bu evden. Defolun.
Defolun. Allah kahretsin.
Gördün mü Betül'cüğüm? Çukurova'nın hanım ağası kimmiş öğrendin mi? Yürü Betül, yürü. Sen kızdın bana Çolak'la plan yaptım diye. Senden gizli.
Hayır, niye kızayım da? Kocan olarak bilmem icap etmiyor muydu sence?
Evet söyleyebilirdim ama işte aslında sana da sürpriz olsun istedim ama...
Bu iş senin başının altından çıkıyor değil mi? Hı?
Aslında biraz öyle oldu yani Şermin'le Betül hak etmedim sence?
Başka bir yol mu?
Bunların derdi seni ortadan kaldırıp servetine konmak değil mi?
Evet.
Tamam. Biz de ona göre bir oyun oynayacağız.
Oyun mu? Nasıl bir oyun?
Çöktün aldın tarlama. 2 aydır çıkacağım diyorsun ama bir halt ettiğin yok.
Bana bak, ağzını topla konuş yoksa alırım ayağımın altına.
Çolak, sana 2 gün müddet. 2 gün içinde tarlamdan çıktın, çıktın. Çıkmadın. Seni o tarlaya gömerim.
Bırak bırak. Siz bulaşmayın.
Ağam kalkabilirsin. Uzaklaştık.
İyi oynadım değil mi? Kimse bir şey anlamadı.
Yok ağam. Neredeyse biz bile inanacaktık yaralandığına. Yeşilçam artisti gibi rol kestim vallahi.
Güzel.
Bizim Bulgurlu'daki bağ evine sür çavuş. Herkese ağamın durumu çok ağırdı. Onu Ankara'da büyük bir hastaneye götürdük diyeceksin. Anlaşıldı mı?
Emredersin ağam. Başım gözüm üstüne.
Falso vermek yok ha. Oğlum. Lan şimdi falso vermek yok dedim gülüyorsun sen ya. Biraz ciddi ol.
Kusura bakma ağam, tutamadım kendimi.
Tutacaksınız oğlum. Bana bak. Kimse gerçekten vurulmadığımı anlamayacak. Herkes beni öldü bilecek. Bütün Çukurova. Bilhassa da o Şermin'le Betül. Vakti geldiğinde hortlak gibi çıkacağım karşılarına.
Öyle işte. Tuzağımıza düştüler. Çolağın öldüğüne de inandılar. Servete konduklarını sandılar ama öyle olmadı tabii.
Helal. Herkesi kandırmayı başardınız, beni bile. Tabut falan. Gerçekçiydi bayağı.
Evet, gerçekten.